InBusiness T V ekranlarından hepinize merhabalar. Sevgili seyirciler, İşin Peşinde programımızın bu bölümünde sosyal medyada var olmanın püf noktalarını masaya yatıracak ayrıntılarını uzmanıyla konuşacağız. Başlayalım. Evet, sosyal medyada var olmanın püf noktalarını konuşacağız dedik. Konuğumuz Medina Turgul, sosyal medya direktörü Sezgi Karabaş. Sezgi Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle çok merak edilen cevabı çok aranan bir soruyla başlayalım. Nedir bu sosyal medya uzmanlığı ve kimlere sosyal medya uzmanı denir?
E, sosyal medyada biliyorsunuz normalde tüketiciler aslında sadece e, artık günümüzde tüketici biraz da takipçiye dönüşmüş durumda. Bir e, içeriğe kendisi de müdahil olabiliyor. Sosyal medyada interaktif bir şekilde tüketicilerimiz var olabiliyorlar. Dolayısıyla markaların şu anda görevi çok zor.
Hı hı.
E, tek görevleri aslında e, bir ürünü anlatmak değil. O ürünü anlatmanın dışında aynı zamanda ilham vermeli, e, eğlendirici olmalı ve e, eğitmeliler de aynı zamanda e, takipçilerini. Dolayısıyla markaların e, ciddi anlamda trendleri takip etmesi gerekiyor. Bunları da ya e, sosyal medya şu anda hali hazırda hala yeni bir alan olduğu için ve sürekli update olduğu için yalnızca bu konuyla ilgilenen ve bu konuda kendini geliştirmiş e, kişiler ilgileniyor. Bu kişilere de sosyal medya uzmanı diyoruz aslında.
Peki neden sosyal medya uzmanlığı? Yani şunu merak ediyorum. Benim bir şirketim var, bir ürün üretiyorum ve bunu sosyal medya platformlarında tanıtmak istiyorum. Bunun için illa bir sosyal medya uzmanıyla çalışmalı mıyım?
Şimdi şöyle, ben e, aynı zamanda sosyal medya koçluğu da yapıyorum. E, markalara ve freelance olarak da e, yani şirketlere sosyal medya koçluğu yapıyorum. Aynı zamanda sosyal medya uzmanlığı eğitimleri de veriyorum.
Hı hı.
Yani uzmanıyla çalışmak neden gerekli? Bu alanda tecrübesi olması e, ve bu alanı tamamen deneyimlemesi. Çünkü bu apayrı bir dünya aslına baktığınızda. Öğrenilebilecek bir şey kesinlikle. Ama bu alanda ben her zaman şuna inanıyorum. E, bir kişinin sosyal medyada eğer iş yapmak istiyorsa buna ayıracak ciddi anlamda bir vakti olması lazım. Dolayısıyla şirket sahiplerinin de böyle bir vakti olmadığı için hem vaktinin olması lazım hem de deneyimi olması lazım. Ve buna bir kişinin, hani uzman olan bir kişinin yön vermesi gerekiyor.
Bu işe e, mesai saatlerinin dışında da vakit ayırmak gerekir. Bu iş çok yorucu bir iş derler, doğru mu?
Aynen öyle. Sosyal medyanın gecesi gündüzü yok. Ama, e, şunu söyleyebilirim. En başta bir marka, e, story, hangi storytelling tool'unu kullanarak, e, mesajını anlatacak? Bunu sosyal medyacıdan öğrenebilir. Kendi başına bir insan sosyal medyayı herkes yapabilir diye aslında bakılıyor ama bunun, e, arka planında neler oluyor mutlaka öğrenmesi lazım. Bununla ilgili olarak tabii ki sosyal medya eğitimleri alabilir veya eğer vakti yoksa, çünkü genelde şöyle oluyor, benim eğitimimi alanlar da bir süre sonra diyorlar ki çok zor, bunu lütfen siz yapın. Hani böyle hani danışmanlığa dönüyor sonunda. O yüzden mutlaka buna, e, ayıracak enerjisi birincisi ve vakti olmalı. Öteki türlü
Peki bu arka planda neler oluyor? Yani arka planın zorlukları nedir?
arka planın zorlukları. Birincisi zaten en önemli sıkıntılardan biri görseli, e, sosyal medya diline uygun bir şekilde aktarmak. Ben şöyle markalar görüyorum, yani hani katalog görseli gibi, e, katalog içeriği gibi aslında, e, görselleri sosyal medyada yayınlıyorlar. Halbuki bu dünyanın, e, feed'de binlerce düşen postun arasında nasıl ön plana çıkacaklar? Bunu aslında, e, bulmaları gerekiyor. Bunun için de ya günümüzde mesela art direktörler de bu konuda hani kendilerini geliştirmeye çalışıyorlar. Çünkü ben mesela hani, e, sosyal medyada bir sürü aplikasyon var benim kullandığım, danışmanlık verdiğim şirketlerde ve aynı zamanda, e, kendi markalarımda. E, şuna dikkat ediyorum. O mesela şirketlerin, e, kendi Instagram sayfalarını da takip ediyorum. Oradan da çünkü sürekli bir bilgi akışı oluyor. Ve dolayısıyla aslında, e, kendine en uygun olan, kendi doğasına, bu arada o da çok önemli. Mesela bazı markalar var, orada daha sakin olman gerekiyor. Daha böyle hareketli imajlarla kendini anlatamıyorsun. Hangi, e, markanın doğasına uygun hangi storytelling tool'u varsa onunla ilerlemek gerek, gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Yani burada aslında sektörel bazda da bilgi sahibi olmak mı gerekiyor?
Ya hem sektörel bazda, e, bilgi sahibi olmak gerekiyor hem de trendleri çok iyi takip etmek ve okumak gerekiyor. Yani devamlı update olması gerekiyor bu kişinin.
Peki bu sosyal medya uzmanı ya da sosyal medya ile ilgilenen şirket yetkilisinin perakendenin güncel seyrini de takip etmesi gerekiyor mu?
Kendi sektörünü tabii ki çok iyi takip etmesi lazım. Rakip analizini çok iyi yapması lazım. Bunun dışında, e, olabildiği kadar, e, sosyal medyadaki trendleri de, e, çünkü şöyle bir şey, mesela Instagram bir yenilik yapıyor. Mesela şu anda Reels'ları çıkardı. E, Reels'ları, e, çıkardığı zaman anlayın ki Reels'ları boost edecek. Reels'ları daha fazla kullanılmasını sağlayacak. Dolayısıyla sizin, e, Reels çekmeniz gerekiyor. Eğer markanıza uygunsa, o, öyle bir kurgu yapabiliyorsanız. Şimdi mesela bu Reels'larda hangi format daha çok ilgi çekecek? Veya, e, Reels'ta mesela neler yapmalısınız gibi karşı tarafın sizi yönlendirmesi gerekiyor. Ve hesabın da performansı çok önemli. Ya şimdi, e, şöyle bir durum oluyor. Mesela şimdi, e, bir marka size geliyor ve markanın, e, performansı, etkileşim performansı çok iyi değil. Yani dolayısıyla sizin onu zaten iyi hale getirmeniz için ekstra mesai yapmanız gerekiyor. Böyle durumlar da var. Yani bazen de çok, e, hani iyi bir performans gel-, e, performansı olan bir marka geliyor. O zaman işiniz daha kolay oluyor. Çünkü zaten hesabın performansı var. Yani biraz da aslında sosyal medya takipçi yönetimi değil, bir topluluk yönetimine çevrilmesi lazım.
Hesabın performansından bahsediyorsunuz. Hesabın performansı nedir?
Hesabın performansı nedir? Hesabın performansı aslında o hesabı search edilen bir account mu? E, onun dışında post paylaştığı zaman bu postlar birilerine gönderiliyor mu? Bu postlar kaydediliyor mu? Bu postlar değerli postlar mı aslında baktığınız zaman? Eğer değersiz bir postsa zaten az insana gösteriyor Instagram. Dolayısıyla reklam verilmesi gerekiyor. Fakat şöyle şeyler de oluyor. Hani e, reklam vermene rağmen organik olarak o postun biraz daha hani kendine gelmesi, öyle söyleyeyim. Yani belli bir frekansa oturtması zaman alıyor. Çünkü düşük performanslı bir hesap en zor şey. Düşük performanslı bir hesap alıp onu iyi hale getirmek. Ama e, eğer iyi performans gösteriyorsa onu daha da iyi hale getirmek.
İşinizde en sık karşılaştığınız sorunlar neler? Yani şirketler size bir para ödüyor. Bu ödedikleri paranın karşılığında hemen geri dönüşler bekleniyor mu?
Şimdi şöyle, e, bir kere en başta söylediğim şey, yani takipçi yönetiminin kafasından çıkmak. Yani direkt olarak e, hedefi takipçi olmamalı. E, daha çok etkileşim ve aslında topluluk olmalı. Kendi topluluğunu oluşturmak hedefi olmalı. Dolayısıyla e, ilk beklenti takipçi beklentisi e, sıkıntısı olabiliyor. Çünkü şöyle, markalar her zaman unfollow e, yaşayacaklar. Yani unfollow'dan kaçış yok. Çünkü bir kişiyi unfollow edemiyorsunuz. Hani ta, yani çok hani nadirdir böyle tanıdığınız birini unfollow etmeniz, eğer sizin canınızı sıkmayan biri ise. Ama bir markayı çok rahatlıkla unfollow ede-, edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu unfollow hayatımızın gerçeği. Bir kere bunu kabul etmesi lazım bir. İkincisi, en e, sık yaşadığımız problemler tabii ki de bütçesizlik. Yani e, hiç bütçesi yok. Yani doğru düz sosyal medya bütçe ayırmıyor ama beklentisi çok yüksek. Bunun için aslında yani özellikle mesela Instagram çok zor bir platform ön plana çıkmak için. Ama TikTok mesela daha aslında viral, e, viralleşmenin daha kolay olduğu bir mecra. Ama mesela diyor ki TikTok bana uygun değil ama Instagram'da da influencer'a bütçe ayıramayacağım. O zaman nasıl görüneceksin? Veya reklam bütçesi çok düşük olabiliyor. Yani görünürlük birazcık bütçe isteyen bir şey. Özellikle Instagram'da.
Bu bütçeler külliyetli bütçeler midir?
Yani aslında şöyle, e, ben e, şuna inanıyorum. Şimdi bir, mesela benim e, kendi bir girişimim var ayrıca. Annemle birlikte yaptım. Mesela benim annem altmış beş yaşından sonra hayatı değişti. Bir oyuncak sayfası yaptı. Dolls with Stories adı mesela. Orada o kadar Instagram'lı bir ürün ki ufacık bir reklam bütçesi bile versem direkt bana bir koyduğum şeyi on olarak geri dönüyor.
Yani ürünün ilgi çekici olmasından dolayı mı?
Instagrammable olması. Ben de bunu söylüyorum. Yani arkadaşlar, hani her zaman bunu söylüyorum. Bütün eğitimlerimde de, birebir danışmanlık verdiğim yerde de siz alakasız bir ürüne büyük bir yatırım yapmaktansa ürününüz yeteri kadar Instagrammable mı? Hangi mecrada bunu satmalısın? Belki Google'da satmalısın. Yani her ürünü Instagram'da satarım diye bir şey yok. Ürün Instagrammable mı? Ürünün e, çekim teknikleri vesaire çok çok önemli. Benim mesela çalıştığım bir fotoğrafçı var. Yani çalıştığım bir sürü fotoğrafçı var ama e, Instagram, yani her fotoğrafçı da iyi e, Instagram karesi yaratamıyor. Orada e, yeterli e, nasıl söyleyeyim, o gözün olması gerekiyor. Sosyal medyada neyin çalıştığını e, kurabilmesi lazım. O matematiği kurabilecek bir fotoğrafçı olması lazım. Buraya kadar her şey çok önemli. Yani çekilen kare, ürünün niteliği. Yani ben mesela bazen söylüyorum hani bu, bu konuda bu kadar yatırım yapmaktan emin misiniz? Çünkü ürün bakın o kadar hani reklamlar böyle. Hani bunu değerlendirin diye söylediğimde çok, çünkü hani yüzde yüz şeffaflığa inanıyorum. E, noktalarda olabiliyor. Yani yatırım yapacağınız şey çok önemli.
Yani şirketin parası boşa da gidebilir mi?
Gidebilir demeyeyim ama e, mesela satış beklentisi varsa, bilinirlikse problem değil. Bilinirlikse Instagram'da zaten var olsun. Ama direkt olarak hani Instagram'a bir e, sonuçta şöyle bir şey var. Küçük işletmeler için Instagram aslında bir alışveriş merkezi, yani shopping mall. Dolayısıyla e, orada e, var olabilecek bir ürün mü? Kendinizi o vitrine koyabilecek misiniz? O bir soru işareti. Yani e, bilinirlik tabii ki de Instagram'da var olmalı ama hani beklentiyi doğru kurmak lazım. Ürünün e, niteliğiyle alakalı diyebilirim.
Peki sizin gözlemlerinize göre en fazla hangi sektör ya da ürünler sosyal medyada rağbet görüyor?
Şimdi şöyle, e, unique e, fikirler, e, unique hediye fikirleri bir kere birincisi çok Instagram'da gidiyor. İkincisi handcraft, yani handmade e, ürünler, el işi, el yapımı ürünler çok iyi gidiyor. Üçüncüsü daha çok fashion markaları e, daha fazla Instagram'da e, aslında satış, eğer beklenti varsa, tekrar ediyorum. E, moda markaları ciddi anlamda e, Instagram'ın zaten doğasına uygun. E, bunun dışında aslında her şey diyebilirim. Yani her ürünün bir karşılığı var. Sadece direkt olarak buradan hani ciddi bir e, yani gelir düşüncesi olan varsa bu ürünün e, test etmeli. Yani belli bir bütçe ayırıp bunu görmeli. Ben her zaman buna inanıyorum. Çünkü e, bazı şeyler var ki yani reklam bütçelerinden görüyorum zaten. Hani ufacık bir reklam bütçesi ayırıyorsun, çok iyi geri dönüş yapıyor. Bazıları daha uzun vadeli sürüyor. Yani onun satışa dönmesi. Doğru matematik kurmak önemli.
Peki bir de şunu merak ediyorum. Ben hiç sosyal medya uzmanı kullanmadan bir e, platforma reklam versem bu benim için pahalı bir iş midir?
Sosyal medyada gayet uygun bütçeler, yani ne kadar bütçe verirsiniz o kadar alıyorsunuz aslında. Dolayısıyla küçük bütçelerle başlayıp eğer iyi gidiyorsa ben yatırımı arttırmayı öneriyorum. Tabii bunun için de medya satın alma uzmanları var. Onlarla çalışılmalı.
Yani nihayetinde bir uzman gerekli diyorsunuz. Bundan kaçış yok anladığım kadarıyla.
Şöyle, e, tabii ki de buna bir bütçe ayrılması gerekiyor. Küçük işletmeler için ilk başta bir e, koçluk hizmeti alınabilir. Sonrasında kendi, ben mesela genelde iki ay minimum eğitim verildikten sonra iki ay birlikte hani e, bazı şirketlerle çalışıyorum. Hani birlikte emekleme dönemini atlatıyoruz. Sonra onlara bırakıyorum. Bazen de o iki ay altı ay da olabiliyor. Yani önemli olan burada bu konuyla ilgili ve en önemlisi bu konuyu sevmek çok önemli. Sevmeden bu iş olmaz. Sosyal medyadan nefret eden biri sosyal medya yapamaz. Bu kadar. Yani dolayısıyla hizmet almalı. Ama eğer diyorsa benim enerjim var, ben bu işi öğrenmek istiyorum ve ben bu işe kendimi bir noktada adayacağım. Çünkü birazcık bunu da istiyor. Dolayısıyla e, böyle bir durumda koçluk hizmeti almasın bir süre sonrasında da kendisi ilerleyebilir. E, ama tabii ki de zaman istiyor bu. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla birçok hani farklı firmayla çalıştım. Dediğim gibi iki ay diye başlayıp altı ayda hizmet alan oluyor. İki ayda hani ben devam edeceğim diyen de olabiliyor. Burada önemli olan karşı tarafın bir kere sosyal medyayı sevip sevmemesi. Buradan zevk alıp almaması. Çünkü o direkt hissediliyor yani. Ee, yani siz bu işi, o işi sevmeden yapıyorsanız karşı taraf bunu hissediyor.
Artık şirketler yavaş yavaş sosyal medya departmanları da kuruyorlar, değil mi?
Ajansla çalışmayanlar da oluyor, ajanslarla çalışanlar da oluyor. Ee, büyük şirketlerden e, kendi sosyal medya departmanlarını açanları ben duydum. E, fakat ajanslarla da e, çalışanlar var.
Yani sosyal medya artık bir sektör oldu ve P R'la reklamcılığı da dönüştürüyor mu?
Tabii yani orada e, kesinlikle apayrı bir dünya var. O dünyanın dinamiklerine, metriklerine doğru okuyacak insanlarla çalışılması gerekiyor.
Peki geldik şimdi en merak edilen soruya. Bir sosyal medya uzmanı ortalama ayda kaç para kazanır?
<laughs> Sosyal medyacısına bağlı diyeyim. Ben burada bir bütçe vermeyeyim. <laughs> İnanın e, çok değişiyor. E, çok düşük miktarda çalışanlar da var. E,
Hayır, hayır bunu şunun için soruyorum. Cazibesi var mıdır bu işin?
şöyle söyleyeyim, var. <laughs> Tabii bu konuda e, evet ciddi anlamda güzel bütçelerle çalışan, e, iyi yaptı. Bir de şöyle bir şey var. Bir account'u iyi yaptığınız zaman bu yeterli. Bir account'u iyi yapın zaten müşteri geliyor. Ben her zaman, ben mesela hiçbir şey yapmadım. Kendimi tanıtmak için vesaire. Müşteri müşteriyi getiriyor. Bu öyle bir şey. Bir sosyal medya account'unu iyi yapınca aa bu account'u kim yönetiyor diye direkt soruluyor ve sonrası geliyor zaten. Yani bir şeye en başta yatırım yapacaksınız. Sonrası e, bir hani şey gibi e, bir alev topu gibi büyüyor diyebilirim.
Sezgi Karabaş, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Katkılarınızdan, verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı. Seyirciler, İşin Peşinde'nin bu bölümünde Medina Turgul Sosyal Medya Direktörü Sezgi Karabaş'la sosyal medyayı konuştuk. Başka bir konu ve konukla yeniden karşınızda olabilmek umuduyla. Esenlikler dilerim. Allah'a ısmarladık.